Merhaba örgü severler, Nako İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Meltem Özcan. Bugün sizlerle yaz aylarının vazgeçilmezlerinden şapka öreceğiz. Bu şapka çok şık ve havalı bir şapka olacak. Ben şapka için Nako'nun Hanımeli serisini tercih ettim. Hem şapkalarınız hem de çantalarınız için kullanabileceğiniz çok güzel bir iplik gerçekten. Bunun dışında da farklı iplik ve renk seçenekleri için nako.com.tr adresini ziyaret edebilir ve online sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz şimdi hemen şapkamızı örelim. Yaz gelmeden hazırlıklarımızı tamamlayalım. Şapka için 5 numaralı tığ kullanacağım ve sihirli halka ile başlayacağım. Şöyle bir zincir çekerek sabitliyorum. Sihirli halkanın içine 8 tane sık iğne yapacağım. Şimdi şu ipi çekerek şu boşluğu mümkün olduğunca küçültüyorum. İyice şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi ilk sık iğneye şöyle bakın, şu ikisine birden kaydırma yöntemiyle sırayı birleştiriyorum. İkinci sırada her sık iğnenin üzerine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 8 olan sayımızı 16'ya çıkartıyoruz. Şimdi tekrar yürütüyorum şuradan. İlk sık iğnemi yaptım. Buraya işaretleyicimi koyuyorum mutlaka. Bundan sonra bu yuvarlaklığın düzgün yapabilmek için bu sıra başının nerede başladığını, sıra başının nerede olduğunu bilmemiz önemli. O yüzden mutlaka bir işaretleyici kullanın. Bundan yoksa küpe kullanabilirsiniz, iplik kullanabilirsiniz ama mutlaka bir şey kullanın. Aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Yanındaki sık iğnenin içine yine bir tane, yanındaki sık iğneye yine iki tane. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikişer tane batarak devam ediyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Burada bir tek bir çift yapacağım. İşaretleyicimi çıkarttım. Bir tek yaptım ve yine işaretleyicimi hemen unutmadan takıyorum. Bir tek, yanındakine çift, yanındakine tek, yanındakine çift. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift devam ediyoruz. Şöyle arada sırada da mutlaka bu el ütüsünü yapın. Şöyle örgü bir yerleşsin. Şimdi iki tek bir çift yapıyorum. İşaretleyicimi çıkarttım. İlk tekimi yaptım. İşaretleyicimi yine hemen taktım. Yanına ikinci tek ve çift. Yanına tek, yanına tek ve çift. Şöyle el ütüsü unutmayın lütfen. Bunu sık sık yapıp şöyle. Bundan sonraki sırada hep tek yapıyoruz. Her sık iğnenin üstüne bir sık iğne gelecek şekilde yapıyoruz. Yine çıkarttım. Tek sık iğnemi yaptım. İşaretleyicimi taktım.
Bu sırayı hep tek sık iğne olarak devam ediyorum. Şimdi bundan sonraki sıralar hep aynı şekilde ilerleyecek. Ta ki bu yüzeyi bitirene kadar, şapkanın tavanını bitirene kadar. Yani bir sıra iki tek bir çift, bir sıra hep tek. Bir sıra iki tek bir çift, bir sıra hep tek. Bu şekilde şapkanın çapını tamamlayana kadar öreceğiz. Şapkanın çapı ne kadar olacak? Genelde 15-16 santim, 17 santim. Ama burada tabii önemli olan sizin başınızın çevresinin ölçüsü. Bunu bere gibi de düşünmeyin, böyle sımsıkı sarmayacak. Alnınızdan şöyle başınızın çevresi ne kadarsa sürekli ölçün, ölçerek yapın. Ama genelde 16 santim, 17 santim gibi uygun oluyor. Şöyle el ütünüzü de yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi ben 16 santim yapacağım. 16 santim yaptıktan sonra tekrar görüşelim. Dediğim gibi bir sıra iki tek bir çift, bir sıra sadece tek. Bu şekilde 16 santim yapıp tekrar görüşelim. Şapkamızın üst kısmını ördük, 16 santim yaptık. Hatta ben bir sıra daha ördüm ve şapkanın şöyle yan tarafına başlamış oldum. Bu şekilde örmeye devam ettikçe bu şapka şöyle aşağıya doğru kıvrılacak ve yan tarafı oluşmaya başlayacak. Bunu nasıl yapacağız? Her sık iğnenin üzerine tek sık iğne yaparak şöyle devam ediyorum. Her sık iğnenin üzerine bir sık iğne. Bunu ördükçe aşağıya doğru kıvrıldığını göreceksiniz zaten. O uzunlukta normalde 10 santim yapıyorum ben. Ama hani sizin yüz ölçünüze göre değişebilir. Kaş çizginize gelene kadar, yani kaşınıza gelene kadar bu yanı örebilirsiniz. Ben 10 santim örüyorum ama hani alın genişliğinize göre değişebilir. Belki 9, belki 11 olabilir. Ben 10 öreceğim. Bu şekilde her sık iğnenin üzerine bir sık iğne yaparak bu uzunluğu bitirdikten sonra da zaten terek kısmına geçeceğiz. Evet, bu şekilde döne döne örmeye devam edelim. 10 santim olduğunda ya da sizin ölçünüz ne kadarsa kaş çizginize geldiğinizde tekrar terek için görüşelim. Şimdi şapkamızın yan tarafını 10 santim yaptıktan sonra terek kısmına başlıyoruz. Tereğin ilk sırasında 3 tek bir çift yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde 3 tek bir çift yapıp sırayı tamamlayacağız. Sonraki sırada da aslında kurdeleye başlayacağız. Şimdi kurdelemizi yapmaya başlayacağız. Bunun için 42 santim zincir çekeceğiz. Çektiğimiz zinciri şimdi birleştireceğiz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da bu zinciri dönmeden, şöyle hani dönmeden, şöyle tek düzelte düzelte, şöyle emin olun dönmediğinden. Evet, bu şekilde birleştireceğiz. Hemen yanındaki sık iğnenin içinden geçiriyorum ve birleştiriyorum. Şimdi 3 sıra sık iğne öreceğiz. Şöyle ördük, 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 ördük geldik. Şuraya geldiğimiz noktada tekrar bu zincirin üzerinden sık iğne yapıp ilk sıramızı tamamlıyoruz. Artık yani bu zinciri de şapkaya dahil edeceğiz. İlk sırayı bitirmek üzereyiz. Sık iğnemizle geldik. Bakın şuraya da batıyoruz. Sonra zincirin üzerinden sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Bu zincirler aslında bizim kelebeğimizi oluşturan zincirler. Evet, bu şekilde bütün zinciri örüyoruz. Tekrar sıraya başlıyoruz. Her sık iğnenin üzerine bir sık iğne olacak şekilde ilk sıramızı tamamladık. 2 sıra daha öreceğiz. Toplamda 3 sıramızı öreceğiz. Sonra tekrar artış yapmak için bir araya geleceğiz. 3 sıra sık iğnemizi ördük bakın. Şu kurdele ya da kelebek kısmı. Şimdi bir sıra 4 tek bir çift yapacağız. Bir çift. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar. Sıra sonuna tabi artık şu zincirimizin olduğu yeri de dahil ediyoruz. Burayı da alacak şekilde 4 tek bir çiftimizi yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Sonrasında 3 sıra yine tek sık iğne yapıyoruz. Şu tereğimizin mesafesi, genişliği 6-6,5 santim kadar olacak. Buraya kaç sırada ulaşabilirsiniz? Yani o mesafeyi kaç sırada ulaşabilirsiniz? O kadar öreceğiz bu kısmı. Terekteki örgü stilimiz şu olacak. 3 tek 1 çift, 3 sıra tek. 4 tek 1 çift, 3 sıra tek. 5 tek 1 çift, 3 sıra tek. Bunu kaç sırada, bu mesafeye, bu 6-6,5 santime kaç sırada ulaşabiliyorsak o kadar öreceğiz burayı. Şimdi 4 tek bir çifte devam ediyoruz. Sonrasında 3 sıra tek yapıyoruz. Bir ölçüp bakacağız kaç santim olmuş. 3 sıra sık iğnemi tamamladım. Böyle 5,5 santim kadar oldu. Bir sıra daha yapacağım. Sıra 5 tek bir çift sırasına gelmişti. İşte o şekilde devam edeceğim bu sırayı. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip tekrar bir ölçeceğim, bakacağım görüntüsüne. Yeterli olursa ters sık iğne ile son sırayı yapıp kapatacağım. Yetmezse bir sıra daha yaparız. Şimdi birlikte örelim, bir bakalım nasıl olacağını. Evet, terek istediğim uzunluğa geldi. Şimdi ters sık iğne ile bitireceğim. Şu yalnız bittiği noktada böyle çok sert bir geçiş olmasın diye bir tane, hatta iki tane şöyle bir kaydırma yapacağım önce. Ki şu bitirişi bir yumuşatayım. Bir tane daha yaptım.
Bakın şimdi daha yumuşak bir geçiş oldu. Şimdi ters sık iğne örüp bir sıra şapkayı tamamlamaya yaklaşacağız. Hemen yanındaki sık iğneye ama bu sefer terse doğru gidiyoruz. Şu ilmeğinizi çok sıkmayın ki çok kasmasın. Bu şapkanın kenarı da iyice böyle kıvrılmasın. Kasmadan şöyle biraz gevşekçe hemen yanındaki sık iğneye alıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Sonrasında kelebeği tamamlayıp şapkayı bitireceğiz. Hanımeli de gerçekten şapkanın hakkını veren bir ip. Gerçekten çok güzel, çok şık oldu. Şöyle el ütüsü yapmayı da sık sık unutmayın lütfen. Bu gerçekten önemli. Ters sık iğnemizi yapalım. Kenarımızı tamamlayalım. Şimdi şu kurdelenin şeklini verelim. Şurasını şöyle bir büzeceğiz ve şuraya küçük bir parça örüp tutturacağız bunu ki burada bir kurdele, bir kelebek görüntüsü olsun. Şimdi o küçük parçayı örelim. 7-8 tane zincir çekmemiz yeterli. 7 tane çektim. Hemen üzerine sık iğneler yapmaya başlıyorum. Bir zincir çekerek yukarıya çıktım. Hemen yanındakine yine bir zincirle yukarıya çıkıyorum. Aynı şekilde sık iğneyle devam ediyorum. Şimdi buna da bir el ütüsü yapalım şöyle. Alttan doğru dikeceğiz. Şunu da yine şapkanın şöyle dibine doğru tutturacağız ve şapkamızı bitireceğiz. Şöyle tekrar şeklini düzeltirseniz şapka giymeye hazır hale geldi. Bugün birlikte çok güzel, çok şık bir şapka ördük ve yaz aylarına da adım atmış olduk. Bizim burada dışarıda kar yağıyor şu anda ama olsun, önemli olan kalplerimiz sıcacık olsun. O karlar kalplerimize yağmasın. Bir sonraki videoda buluşana kadar sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, örgüyle kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın.